Merhaba değerli takipçilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz değerli takipçilerim. Nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Allah'ım cümlemize iyilik, sağlık versin. İyilikten, sağlıktan, dürüstlükten bizleri ayırmaz. Şimdi Fatma'nın bahçesine indi. Çok güneş vardı bugün. Hava çok sıcaktı değerli takipçilerim. Güneşin kaçmasını, çekilmesini bekledim. Şimdi ikindi okundu. Bahçeme indim. Güneş kaçtı buradan. Bu lahanalarımı koparacağım değerli takipçilerim. Şimdi derseniz ki Fatma Hanım niye koparıyorsun lahanaları? Bunlar çürüdü değerli takipçilerim. Şöyle göstereyim size. Bunlar tamamen çürüdü. Bunlar artık daha lahanalıktan çıktı yani. Bak şöyle kurudu, paslandı bak böyle. Şimdi bunları temizleyeceğim, koparacağım değerli takipçilerim. Yerine şöyle geleyim de gözükeyim. Fasulyelerden gözükmüyorum. Bunları koparacağım, yerini temizleyeceğim, kazacağım güzel, toprağı yumuşatacağım, havalandıracağım. Yerine kıvırcık tohumu ekeceğim değerli takipçilerim. Geçen sene biraz geç ekmiştim kıvırcık tohumunu. Burası Karadeniz bölgesi olduğu için şöyle bir ay sonra, bilemedin 2 ay sonra soğuklar düşmeye başlayacak. Geçen sene geç ektiğim için kıvırcıklar soğuğa maruz kaldığı için büyüyemedi, fazla gelişemedi. Şimdi Ağustos ve Eylül ayında ekiliyor kıvırcık. Ispanak da Ağustos ve Eylül ayında ekiliyor. Daha sonra ıspanak ekeceğim. Şimdi bugün kıvırcık ekeceğim bu lahanalığımın yerine. Sizlerle beraber tabii. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyeceğim, başlayacağım. Sizler de bana yardım edeceksiniz orada. Beni seyrederek bana destek vereceksiniz. Evet, şimdi şöyle.
Lahanalar rütubetten gerçekten çürüdü.
Nemden.
Çok nem oldu bu sene daha.
Hani bana diyordun ya ki bu kadar lahanayı ne yapacağım? Bak bir tane kalmadı.
Aynen. Aynen öyle, haklısın.
Bir tane kalmadı. Şimdi hem burası bu tarafı niye tercih ettim? Güneşe maruz kalmayacak kıvırcık tohumları bittikten sonra hafif üst tarafta salatalığım var. Hafif serin de kalırsalar daha da güzel olurlar. Güneş yakmaz onlar. Onun için bu tarafı tercih ettim. Hem de artık bu lahanalar bir işe yaramaz. Olmaz yani. Bunu yaprağını temizlesen de bile bu olmaz. Bunu hastalık vurdu yani, paslandı. Şimdi temizleyeceğim.
Kolay kopar çünkü bahçe kazılmış ya. Şöyle. Baksana şu lahanaya. Bak. Bak şimdi şunu göstereyim. Bak ne hale geldi bak.
Hmm.
Bak şimdi.
Aynen.
Bak. Olmaz yani bu ağaçta. Kıvırcık tohumu geçen sene ektim, kıvırcıklardan tohum çıkarttım. Tohumlar da çok pahalı. Paketi 100 lira, içine çok az oluyor. Şimdi belki de daha pahalı olabilir. Tohum çıkartmıştım değerli takipçilerim. Bunları oradan temizle.
Oo, ha bu domatesine ne güzel var Fatoş.
Kahvaltılık domatesler bu sene güzel oldu.
Biberlerin de çiçek dolu.
Ha, şurada bir tane salatalık, hatta iki tane. Senin boyun alır onlar. Gel hayatım öyle.
Geliyor. Patlıcanlarını da bayağı var ha Fatoş.
Onlar şey yapacağım. Onları fırında közleyeceğim. Sarımsak yoğurtlayacağım.
Hmm.
Çok güzel olur.
Maşallah.
Bunlar ne zaman tohum oldu?
Hani neredeler, alayım ama.
Bak şurada iki tane var hayatım, al onları.
Sen çek. Ben alayım. Kamera sende. Ha, şu değil mi?
Aha, iki tane yan yana. Küçükler ama olsun, tohum olmasınlar.
Evet.
Zordan kızarmışlar. Bakayım ama bu kızardı sadece. Şey değil, kart değil. Kartlaşmamış.
Aynen.
Evet.
Toprak yumuşak mı?
Toprak çok yumuşak değil hayatım.
Güzel güzel. Evet, çok da zaten derin kazmana gerek yok.
Bu kadar şeye, güneşe, kura, toprak yumuşak olur mu? Baksana. Çok sert. Neyse. Olmazsa biraz inek gübresi, kül. Külüm var, kül atarım ona biraz. Hem böceklenmez. Odun külü sebzeleri çok faydalı. Böceklenmesini engelliyor. Hem de besin açısından iyi oluyor. Çok da aşağıya inmeyeceğim. Oradan bir yol kalsın.
Şimdi artık kış sebzelerinin zamanı. Kıvırcık, marul. Ki marul ekmeyeceğim. Kıvırcık ektim. Güzel biterse marula gerek yok.
Aynı şey de zaten marul. Soğanı ekelim bol bol soğan.
Ondan sonra ıspanak. Ispanağın peşinden Eylül ayında şey ekeceğim. Kırmızı turp.
O da güzel, evet aynen.
Kırmızı pancar da bu sene ekmeyi düşünüyorum. Geçen sene ne turp yedik değil mi hayatım?
Evet. Geçen sene bayağı turp oldu da herkese de verdik.
Çok oldu ha. Biraz geç ektim işte bu sene. Eylül ayında ekeceğim. O kadar bilgili değildim turp hakkında.
Hmm.
İşte ne zaman ekilir ve nasıl ekilir. Ben öyle lahana tohumu gibi atmıştım. Aslında öyle ekilmiyor.
Hmm.
Böyle hark açacaksın. Seyrek seyrek. Seyrek olunca turp dibine yumrusunu oluşturuyor.
Hmm.
Büyüyor, genişliyor. Yoksa vermiyor yani, olmuyor. Dibine turp olmuyor.
Aynen sıkı.
Deneyim kazandık yani geçen sene. Yine de o kadar sık olmasına rağmen bayağı turp yedik yani.
Aynen biraz ince olmuşlardı ama.
He. Ne kadar lezzetli, sulu sulu, mis gibi.
Evet. Fatoş burada domateslerinde kızarmış domates gördüm.
Al onları.
Canım çekti, bir tanesini yiyeceğim.
Ay, ben onları toplamıştım bayağı. Bu sene kahvaltılık domatesler çok güzel oldu. Baksana.
Evet.
Çok bir de lezzetli, aşırı lezzetli oldu. Mis gibi.
Dolular dolu. Fatoş dolular dolu.
Dolu dolu. <laughs>
Mısırlarımızdan da şurada 3-5 tane kaldı ha Fatoş.
Olsun, ne yapalım bu sene çok olmadı ama olsun.
Öbürleri yedik.
Yine de yedik iki kere üç kere.
Fatoş ha burada bir ufak salatalık var. Büyüyor.
Al onu bari. Hemen bir güne rengi değişiyor, kararıyor, kızarıyor pardon.
Şurada. Ah. Şurada bir tane daha var. Bunu alayım bari. Fatoş bunu yiyeceğim, canım çekti.
Ye. Afiyet.
Taptaze salatalık. Bahçen varsa eline bir parça ekmek al.
İn bahçeye.
İn, in bahçeye. <laughs> Fatoş.
<laughs>
İn bahçeye. Ekmek, salatalık, domates, karnını doyur.
Aynen. Aynen aynen.
Al hayatım. Birazını da sen ye.
Isırayım vereyim sana.
Ye ye, bir daha ısır bir daha. Kazdım burayı da bitti, az kaldı artık.
Kazdım kazdım. Zaten bu kadarcık yerde. Evet. Şimdi inek gübresi atalım.
Buraya zaten kaç sefer gübre sermiştim Fatoş. Toprak gübreliydi daha. Değil mi?
Hayatım toprak olmuş taş, nesi gübreli? Özünü kaybediyor da ta Mart'ta koymuştuk.
Ha. Koy da canı sağ olsun.
Bu gübre sonra şey etti, yandı yani. Yanmış gübre oldu bak. Bak.
Daha mı iyi oldu yani?
Tabii.
Ha.
Yanmış gübre oldu bak. Heh, bak. Heh. Yanmış gübre oldu. Pek az kaldı içine yani ineğin gübresinin şeyi.
Sivrisinekler, çunzurular hep yedi beni Fatoş.
Kanın tatlı daha tatlısın ne edelim yedilesin.
Hiç, hiç sorma ya. Tattan yiyemiyorum.
<laughs> Tatlısın da tatlı ballısın.
Hep yedi beni sinekler ya. Bir daha kısa kollu bahçeye inmem.
Ben sana dedim ki biraz sirke sür kendini.
Biraz da sarımsak süreyim, patso olayım bari.
<laughs> Evet. Sirkeye gelmiyor da gerçekten.
Aynen, sirkeye gelmiyor.
Sirkenin kokusuna gelmiyor. Kül daha sonra sererim. Şimdi kül sermeyeceğim.
Boş ver külü, ek tohumu gitsin.
Kül belki yakar.
Bismillah.
Şimdi atsam iyiydi ama
Yok yok, boş ver.
belki çok sıcak gider havalar.
Ha.
Tohumu belki yakar. Onun için daha sonra aralarına atarım.
Şimdi bu da az geldi bana. Bir torba daha atayım onu. Var nasıl olsa. Nasıl olsa var. Şöyle bakayım. Heh. Tamam. Oo. Hepten tumurlu olmuş.
<laughs>
Helva olmuş helva. Şuraya baksana. Bunda şimdi ne güzel olacak. Kıvırcıklar.
Aynen, sen ne dersin de olmaz.
Şunu o tarafa alayım. Oo. Evet.
Durdurdum.
Dur dur.
Değerli takipçilerimiz. Üçüncü sürgün çayımızda patlattı. Gelmeye başladı. Hava şartlarına göre sanırım 20-25 gün sonra üçüncü sürgünü toplarız. Değerli takipçiler, şurada komşumuzun bir elma ağacı var. Onu bir çekeyim size. Dolu dolu bir gemi elma var onda. Görüyor musunuz bilmiyorum. Dallar kırılıyor. Maşallah. Veren Rabbime hamdolsun. Güzel de bir elma.
Şimdi şöyle
Düzeltme işlemi.
düzelte düzelte gübresini de hem içine böyle yedire yedire. Şimdi üzerime tuttu yani. İki çuval koydum ama. Sanki şuraya az oldu.
Şimdi hepsini ekmeyeceğim değerli takipçilerim. Çok var burada. Şöyle birazını ayırıyorum. Çünkü buraya aşırı derecede var. Bak şunlar bir posta. Şuraya baksana. Hep şey bu.
Hı.
Kıvırcık tohumu.
Hı.
Şöyle içinden ayrılmayanlar da var. Biraz şöyle yapayım. Ayrılsın. Hı.
Hadi bismillah.
Şimdi bu tabii ki çok aşırı çok yani. Gerçekten ama isteyen olur. Komşularıma veririm. Onun için çok ekiyorum yani değerli takipçilerim.
Yeter.
Yoksa şuraya yani bir 30-40 fide diksem yeter. Bismillah. Ha, biraz toprak içine atayım. Toprakla attın mı şey oluyor. Hep eşit düşüyor yani. Şöyle.
Ha.
Hı hı. Toprak içine koydun mu, karıştırdın mı şeyler, tohumlar eşit düşer.
Anladım.
Toprağı inceleteyim biraz. Çok ince.
Çok fena sinek var Fatih. Mahvettiler beni.
Ne yapalım hayatım? Eve gideceğiz. Kendimizi kolonya süreceğiz. Dezenfekte edeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Bak elime aldım. Bismillahirrahmanirrahim. Benim elim değil, Fadime Anamın eli olsun.
Hadi bakalım bereket.
Bol bereketli olsun. Allah'ım sen utandırma.
Bereket Allah'tan.
Evet. Şöyle elime alayım. Bereketi Allah'tan. Ya, bu biterse var ya, koca Kuzandonozi Taşlık köyünü şeydir.
Hı.
Aşlar yani. İnşallah biter. Şöyle az olan yerlere. Şimdi onları bu poşetime koyayım. Takipçilerim şöyle var ya. Çok değil. Şöyle bir karıştıracağım. Fazla değil. Bu zaten marul ve kıvırcık tohumu düştüğü yere kendi kendine biter.
Aynen. Ha.
Onun için ondan sonra da bir sulayacağım onu tabi. Hortumdan su tutacağım onu. Ondan sonra Allah'a bırakacağız. Varsa rızkımız Allah'ım verecek bize, yoksa hiçbir şey yok.
Varsa rızkın gelir yemenden, yoksa düşer çenenden.
Gerçekten öyle. Rızkın varsa yersin. Bir rızkın yoksa yemezsin.
Verecek olan Mevla.
Her şey Allah'tan.
Allah kimseyi kimseye muhtaç etmesin.
Amin.
Hiç kimseyi. Ne evlada, ne kardeşe, ne dosta, ne akrabaya. Allah'ım herkesin kendi kesesinden, kendi cebinden yemeği nasip etsin.
Amin.
Hele de bu zamana herkes sırtını döner sana, düşme yoksa.
Çok yaralı konuştun yani.
Yaralıyım da zaten.
<laughs>
Hiçbir şey göründüğü gibi değil. Hiçbir şey göründüğü gibi değil. Yaralıyım, yaralı. Senden yana değil tabi. Senden Allah razı olsun.
Senden de Allah razı olsun.
Hatta şarkısı bile var. Nasıldı? Yaralıyım. Dert. Şimdi bir sulayacağım değerli takipçilerim.
Beni ıslatma.
Burada seni ıslatacak kadar su nere var hayatım? <laughs> Ben o kadar kör değilim sana çakacağım suyu. Şimdi dediğim gibi bir can suyu veriyoruz tohumlarımıza. Niye bunu yapıyoruz? Tohumlarımızı daha böyle toprakla buluşturuyoruz yani. Su baskısıyla toprağa daha yapışsın tohumlar. Suyun gücüyle, suyun kuvvetiyle hem de çimlenmesine de yardımcı olur.
Aynen.
Şimdi
Su.
ben şimdi bunun üzerine böyle birkaç tane dal atacağım. Bizim yaramaz kedilerimiz var. Onlar gelip şimdi toprağı yumuşak buldu ya.
Karıştıracaklar da.
Karıştıracaklar, gübreleyecekler. <laughs> Onun için üzerine dal atacağım değerli takipçilerim. Tabii ki hava sıcak olduğu için bu kadar yer bizi çok yordu. Çok terledik. Şimdi tamam herhalde. Evet kıymetli takipçilerim, değerli takipçilerim. Kıvırcık tohumlarımızı ektik, kazdık, temizledik. İnek gübresini koyduk. Bismillah dedik, ektik. Dediğim gibi verecek olan Allah. Allah'ım rızkımızı verirse yiyeceğiz. Evet değerli takipçilerim, başka videolarımızda görüşmek üzere. Hepinize sevgiler, saygılar, selamlar. Hoşça kalın, dostça kalın, bizlerle kalın.
Hayata ümitle bakın, üzmeyin kendinizi sakın. Allah'a emanet olun.